Mahmut ve sevgilisi nerede kaldı ya? Aha kapı çalıyor. Hoş geldin Mahmut. Hoş buldum. Hoş geldin Kerimcan. Hoş buldum Tuğçe çe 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 çe. Ben muzlu et almaya gidiyorum. Tuğ aslında ben seni seviyorum. Ben de seni seviyorum Kerimcan. Senin odana geçelim mi Tuz? Ahoho he aha he. Tuğçe ve Kerimcan ne de Mahmut açıklayabilirim. Ühü ühü. Tuğçe boşver devam edek. Ahoho he aha he. Ahoho he aha.